Bana bir tık şov geldi.
Ben buraya geldiğime göre artık olaylar nereye gidiyor az çok anlamaya başlamışsınızdır. Manifest der ki kızlar isterlerse amatörün performansını bir de bizden canlı bir şekilde izlesinler. Kızlar merhabalar, biz geldik.
Kızları karşımda görünce ben de en az onlar kadar heyecanlandım galiba.
Gerçekten büyük bir buluşma oldu.
O kızların gözündeki heyecan, o zamanki Sueda'ya birazcık böyle hatırlamamı sağladı.
Biz de buradan çıktık ve biz de onlar gibi çabaladık aslında. Onların çabalarını izlemek beni çok mutlu etti.
Amatörü sergileyecekler, onu öğrenecekler. Öncesinde biz onların karşısında bir performans sergileyeceğiz.
O anı bekliyorduk ve geldi.
Bence çok eğleneceklerdi aynı zamanda.
Kıyamet herkesin bu kadar heyecanlanması bana bir tık şov geldi.